Merhabalar, 2020-2021 yılı Turizm Rekreasyon dersi final ödevi için buradayız. Arkadaşlarımızla birlikte bir oyun, bir parkur, bir etkinlik düzenleyeceğiz. Şimdi kendimizi tanıtarak videoya başlayalım. Ben Furkan Yıldız, 17.06.022 30 30 öğrenci numarası ile.
Ben Sönmez Kaya 170 60 22 30 35 öğrenci numarasıyla.
Ben Mert Erol 17 06 022 30 17 öğrenci numarasıyla.
Şimdi arkadaşlarımız da kendini tanısın.
Benim adım Yağız, 10 yaşındayım.
Benim adım Tolga, 11 yaşındayım.
Benim adım Çınar, 10 yaşındayım. Benim adım Erce, 10 yaşındayım.
Benim adım Talha, 10 yaşındayım.
Benim adım Mert, 10 yaşındayım.
Benim adım Erkan, 12 yaşındayım.
Benim adım Ahmet, 10 yaşındayım.
Evet, parkurumuza başlamadan önce isterseniz takımlarımızı tanıyalım. Mavi takım ve kırmızı takım. Önce kırmızı takımın düşüncelerini alalım. Buyurun Mert Bey.
Kırmızı takımımızda Çınar, Ahmet, Talha ve Erkan var.
Buraya kazanmak için geldik. Takım arkadaşlarıma güveniyorum.
Şimdi mavi takım düşüncelerini alalım. Furkan, sen ne düşünüyorsun?
Takımımızda Tolga, Yağız, Mert ve Ertuğrul var. Takım kaptanımız Tolga düşüncelerini bizimle paylaşsın isterse.
Takıma bakıyorum, güveniyorum, ezip geçeceğiz.
Hadi!
Evet, az önceki parkurumuzu kırmızı takım kazandı. Şimdi diğer parkurumuzdayız. Parkurumuz gördüğünüz gibi bu uzunlukta. Eğer bu parkurumuzda mavi takım kazanırsa kazananı eğitsel oyunlarımızla belirleyeceğiz. İsterseniz şimdi hep beraber gidip kimin kazanacağını görelim. Evet arkadaşlar, hazır mıyız?
Evet. 1, 2, 3. Haydi Mert, haydi Mert.
Hadi. Yandan geç, yandan geç. Ay ben çok zıpladım.
Haydi oğlum, bas.
Hadi. Hadi. Helal. En sevmediğim parkur.
Hadi.
Hocam
Dön buraya.
Parkurumuz burada sona ermiştir. Son olarak Samet kardeşimizin söyleyecekleri var. Evet Samet, Murat Hoca'ya ne söylemek istersin?
Murat Hoca'nın elinden öperim.
Tamam, teşekkür ederim. Şimdi de eğitsel oyunlarımızla birlikte sizlerleyiz. Evet, az önceki oyunu mavi takımın kazanmasıyla birlikte bir birlik eşitlik sağladık. Şimdi sırada final oyunumuz var. Uçan top oyunu. Bakalım oyunu kazanıp genel bütün oyunları kim kazanabilecek? İsterseniz şimdi teker teker görelim. Önce bir yaz turu atalım kimin başlayacağını netleştirelim. Kırmızı takıma sorayım. Yazın tura mı?
Biz centilmenlik yapalım, siz kazanın.
Biz ne diyelim arkadaşlar? Tura.
Tura dediler. Size yaz dediniz, atıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi tura geldi. Mavi takım topa başlıyor. Kırmızı takım savunma yapıyor. İsterseniz başlayalım, buyurun.
Hadi arkadaşlar.
Gençler hadi bak. Hadi.
Oy.
İstediği zaman başlayalım.
Hadi yavrum, hadi yavrum.
Hadi gel.
Hadi beyler, hadi.
Biraz daha zorlaştı. Biraz daha zorlaştı.
Beyler hadi.
Hadi. Karşı tarafta 1-0. Kırmızı 1, mavi 0.
Hadi beyler, beyler içeride.
Bravo.
Hadi 2-0 oldu.
Kırmızı, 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 kırmızı.
Oyunumuza devam ediyoruz. Buradaki arkadaşlarımız da katılmak isteyen başka, başka arkadaşlarımız da oldu. Gruplara ayırdık. Şimdi arkadaşlarımızın reflekslerini geliştirmek, ölçmek için bu oyunu oynayacağız. Beyler, arkadaşlar herkes beni dinlesin. Size verdiğim komutlarla göz diyorsam elinizi gözünüze, kulak diyorsam kulağınıza, dirsek diyorsam dirseğinize, bacak diyorsam bacağınıza götürüyorsunuz. En sonda yer dediğim zaman kim yerdeki cismi alırsa kazanmış oluyor. Alamayanlar elenecek. En son birinciyi belirleyeceğiz böyle. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Herkes elini dizine koysun. Koy dizini. Göz. Kulak. Dirsek.
Diz. Ense. Ense, ense. Ense. Sırt. Yer. Evet, şimdi yarı finalle beraberiz.
Yok.
Arkadaşlarımızla 4 kişi kaldı yarı finale. Eller diz, eller dize. Ense. Göz. Kulak. Dirsek. Ayak bileği. Sırt. Yer. <laughs>
Devam. Hiç bozma. Hiç bozma, gel.
Tamam gel, koy yere birisini koy hemen.
1 vs 1.
Tamam koy.
Kenara kenara kenara.
Ha sen kaskını al kardeşim. Gel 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 Samet.
Samet abi bir daha oynama.
Samet gel.
Bunu bir daha oynayacağım ama.
Şimdi son kazanan kazanıyor çikolatayı, hadi.
Tamam. Gel, gel koy gel elleri gene koy.
Koydum.
Göz. Kaş. Kulak. Ayak bileği. Sırt. Kulak. Yer.
Bravo.
Evet arkadaş, yarışımızın
Helal. Ben de 3 yaptım.
Arkadaşlarınızı alkışlayın.
kazananı tam sen de kazandın.
Bravo.
Arkadaşımıza bir alkış.
Ben
Samet'i de ayrı alkışlayalım.
Ahmet'e de ayrı alkış.
Samet. Bravo Samet. Gel buraya gel gel gel.
3 tane aldım.
Sen var ya adam.
Şimdi arkadaşlarımızla birlikte ödüllerini vermeye gidiyoruz.
Sen de var.